Hız zaman grafiğine göre t eşit sıfır anda hızı eksi dört metre bölü saniye olan cismin kinetik enerjisi K bir eşittir bir bölü iki m çarpı V birin karesi eşittir bir bölü iki çarpı iki çarpı dördün karesi bağıntısından on altı jüle. altıncı saniyedeki hızı beş metre bölü saniye olan cismin kinetik enerjisi K iki eşittir bir bölü iki m çarpı V ikinin karesi eşittir bir bölü iki çarpı iki çarpı beşin karesi bağıntısından yirmi beş jüle eşit olup cismin kinetik enerjisindeki değişim kuvvetin yaptığı işe eşittir. Buna göre kuvvetin yaptığı iş F çarpı delta X eşittir delta K eşittir K iki eksi K bir eşitliğinden F çarpı X eşittir yirmi beş eksi on altıdan dokuz jüle eşit olarak bulunur.